Yani bize gelen sorulardan birisi aslında. Bir de özellikle hasta değil hasta yakınları tarafından, bekleyen tarafından sorulan bir soru. Ameliyat ne kadar sürüyor? Ameliyatın kendisi işlem olarak 3 saat sürüyor. Ortalama 3 saate yakın sürüyor aslında. Ama ameliyathaneye girmesi ve çıkması bundan daha uzun oluyor. Bazen giriş ve çıkış 4 saate yakın bir zaman alabiliyor. Burada zamanla yarışarak değil, en iyi sonucu elde etmek için mümkün olan en uygun zamanda en uygun işi yaparak sonuca gitmek en doğrusu. Bazen ameliyathanede şöyle baskılarla karşılaşabiliyoruz. Hasta yakınları, hastamızın ameliyatı ne zaman bitecek? Çok uzun sürdü. Tabii bunlar bizim üzerimizde de bir baskı oluşturuyor, zamanla yarışma gibi. Bu bizim sevdiğimiz, hoşumuza giden bir durum değil. Hastanın ameliyathane içerisinde, ameliyat sırasında sağlık açısından tüm güvenliğini sağladıktan sonra ameliyatın 3 saat, 3,5 saat ya da 4 saat sürmesi arasında herhangi bir sağlık açısından dezavantaj yoktur.